Bigadiç yolu Atköy Kavşağı'na yakın bir mesafede meydana gelen trafik kazasında Balıkesir Belediyesi'ne ait on dört nolu Paşaköy hattında sefer yapan ve Alptağ Kırgöz'ün kullandığı on E H sekiz yüz on bir plakalı otobüs yolcu indirmek için yolun sağında durması sırasında Balıkesir Üniversitesi'ne çiçek götüren İlkay Aslan kullandığı on V sekiz bin yedi yüz yirmi yedi plakalı motosikletle otobüse yandan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet ve sürücüsü yola savruldu.
Duraktan yolcuları almıştım. O sırada işte arkadaş rüzgardan kafasını çevirdi. Yandan arabaya vurdu. Yandan. Yok değil mi bir şey?
Yaralanan motosiklet sürücüsü İlkay Aslan'a olay yerine gelen yüz on iki ambulans ekibi ilk müdahaleyi yaparak tedavisi için Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürdü.